Merhaba değerli dostlar, Mezar Taşları kanalına hoş geldiniz. Ben Muzaffer Çevik. Ee, bu videomuzda Paşabahçe Mezarlığı'ndayız. Paşabahçe Mezarlığı'nda üstüvani dediğimiz bir mezar taşına denk geldik. Ee, silindirik bir formda, e, sütun şeklinde ama buna üstüvani mezar taşı diyoruz. Bu videomuzda neyi göstereceğiz size? Ee, taşın bakın şu tarafını tebeşirledik. Ama taşın alt tarafında da birçok yazı var, noktalar var, harfler var, hat var en azından. O görünmüyor. Taş hastalığına yakalanmış bu taş. E, harfler hiç okunmuyor. Yakından bile gelseniz okunmuyor. Tebeşirleme yöntemiyle harfleri, işte bakın burada gösterdim, birazını yapayım. E, harfleri okunur hale getirdik. Yani bu çalışmayı tebeşirleme yöntemi diyoruz. Tebeşirleme yaparak e, hat ve taşın kime ait olduğu bilgileri ortaya çıkmış oluyor. Şimdi ben bunu tebeşirleyeceğim, bütün harflerini. Ondan sonra taşı size tekrar göstereceğim. Ee, çok güzel bir şekilde taşın hem hattı hem kendisi ortaya çıkacak. Değerli dostlar, taşı tebeşirlemeyi bitirdik. Gördüğünüz gibi tebeşirledik. Tebeşirle üstünden geçtik, yani taşırmamaya dikkat ettik. Şimdi biraz yaklaşırsanız bakın tebeşirlediğiniz zaman bu aralarda yine açıklıklar bulunuyor. Yani tam tebeşir harfin üstüne sirayet etmemiş. Burada yanlışlıklar da olabilir. Ne yapıyoruz? Bunu parmağımızla, parmağımızla bakın üstünde şöyle harfin üstünde böyle gezdiriyoruz. Şöyle bakın gezdirdiğimiz zaman şu benim parmağım gezdirdiğim yeri görün. Bakın taş adeta yeniden yazılmış gibi ortaya çıkıyor. Diğer yazıları da böyle parmakla geçiyoruz. Bakın şöyle. Zaten taş yontma olduğu için Şöyle üstünden geçiyoruz. Şimdi parmağımızla geçerken şuralarda ufak dokunuşlar oluyor. Bakın buraya nokta gibi görüküyor bu. Bunu silmeniz lazım. Elinizi ıslatıp şöyle değdirirseniz orası siliniyor. Bakın böylece ortaya çıkmış oluyor. Mesela Hüvel Baki, değil mi? Şöyle parmağımızla bakın geçersek, bakın şurada da leke gibi kalmış. Bakın şöyle geçiyoruz parmağımızla üstünden. Tebeşir tam aralara, tebeşir tozu aralara girdiği için yazı her şeyle ortaya çıkıyor. Hüvel Baki'de olduğu gibi. Bakın şimdi daha net görünüyor. Taşımızı tebeşirledik. Üstünden de geçtik. Hattımız ortaya çıktı. Taş hastalıklı bir taştı. Bakın. Ee, bir de tabi mermerin kalitesinden de değişebiliyor. Yazılar üstünde silinmişti. Sıra geldi taşın kime ait olduğunu okumaya geldi. Bakalım bu taş kime ait? Taş gerçekten yapısından dolayı, mermerin kalitesinden dolayı da biraz hastalanmış. Dolayısıyla, dolayısıyla yazılar birbirine karışmış. Tebeşirleme sistemiyle biz de taşı ortaya çıkarmış olduk. Bakalım kimmiş, yazımızda okuyalım. Hemen başta Hüvel Baki yazıyor. Hüvel Baki. Gal'a, Gal'ayı, bakın Gal'ayı yani kale. Gal'ayı Sultaniye. Bakın Sultaniye kalesinin olduğunu anlıyoruz. Gal'ayı Sultaniye Jandarma. Bakın jandarma. Jandarma taburu. Jandarma taburu katibi, isme bakıyoruz. Cemil. Cemil Efendi'nin validesi. Validesi. Cemil Efendi'nin validesi Salihai. Salihai Nisvan'dan. Salihai Nisvan nedir? Hayırsever kadınlardan. Salihai Nisvan'dan isim geldi. Hatice Hanım, Hatice Hanım'ın ruhuna Fatiha yazıyor. Sene bin üç yüz otuz dört Hicri miladi, yani günümüz takvimine göre bin dokuz yüz on altı yılına geliyor. Altta ay da yazmış. Bakın Ağustos, on Ağustos'ta vefat etmiş. İşte bu da Paşabahçe Mezarlığı'nda Saliha Hanım'ın mezar taşı. Bahçe Mezarlığı'nda Saliha Hanım'ın.
Dostlar, e, bu videomuzda da Paşabahçe Mezarlığı'nda bulunan üstüvani bir taşın tebeşirlemesini yaptık. Okunur hale getirdik, okuduk. Salihatı Nisvan'dan Hatice Hanım'ın mezar taşıyla e, birlikteydik. Bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Paşabahçe Mezarlığı'ndan ayrılmadan evvel ne diyoruz? Buradaki yatanların ve bizim geçmişlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha. Geçmişlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha.